Biz iki salak bugüne kadar bir sürü efsane avladık. Ama hiçbiri bu videodaki gibi değildi. Belki de en çok korktuğum, en çok gerildiğim ve acaba bu videoyu çekmesek mi dediğim bir video oldu. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, videoda arıza falan yok. Yani onu söylemiş olayım. Şu kenarlardaki boşluklar tamamen şu an oynayacağımız BROKENSCRIPT yüzünden.
Bu ne oğlum?
Dünyamız çok garip gözüküyor. Oyunda çok fazla korkutucu olay olacak. Bakın normalde böyle bir sürümde Ultima... O ses ne? O ses sana geliyor mu?
Bu ne oğlum? Baloncuk çıkarıyormuş gibi bir ses var.
Mağarada Creeper var. Bize geliyor. Bu arada Vein Miner var ha.
Ha, var mı?
Creeper yok oldu.
Oha.
Ha burada. Patla. Tamam, bayağı eski bir ses efekti var.
O ne oğlum? Bomba sesi gibi.
Hüseyin direkt bir kılıç. Bu arada bir şey değil mi? Gece olmadan ev yapmamız lazım.
Bir işe yarar o zaman dostum.
Oğlum. Bu arada canlar bakın. Hileler de çalışmıyor. Yani şu an çok korkunç bir sürümdeyiz. Aa bir dakika lan, Yusuf sen ışınlanamazsın o zaman.
Evet, ışınlanamam. Ha, bu ses nereden geliyor?
Şu arı kovanından geliyor büyük ihtimal. Dur ben onu bir kırayım. Nu ne?
Nul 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 nul.
Tamam kırdım, arı kovandan geliyormuş harbiden. Bu ne? Hüseyin taş var mı sende taş?
Ah.
Oğlum taşlar çok eski Minecraft. Ben bir gerginim şu an, bir şey değil mi? Çünkü çok fazla garip şey olabiliyor. Oyununuzu bile çökertebiliyor canlar. Onun infosunu da vermiş olayım. Bu arada cidden bu arada aralarında bugüne kadar deneyeceğimiz en tehlikelisi bu olabilir.
Çok tehlikeli.
Şimdi taş kazma. Gel Hüseyin gidelim buradan gel. Hani ev yapacak kadar malzeme alalım yanımıza. Tavuk falan da keselim. Lazım olacak çünkü tavuk etleri.
Ay, koyun ve inek var.
Ne?
Koyun ve inek var.
Ko ee, ben bu arada Hüseyin benden çok uzaklaşma.
Koyun ve inek kesiyorum.
Yok yani haberin olsun diye dedim. Eğer çok uzaklaşırsa başımız belaya, ışınlanamıyorsun çünkü bana. Mesela şu an game rule da açık değil.
Tamam, hallederiz o iş.
Öldük mü direkt pat...
Oğlum!
Ne buldun? Eşek bulmuş Allah.
Seni buldum.
Ağlama gel. Kaç tane yünün var senin?
üç.
Azıcık daha yün bulsak iyi olurdu ya.
üç.
Hemen şunları da öldürelim. Ben bu arada bir şey diyeyim, aşırı gerginim şu an.
E bulsaydın o zaman. Yün lazımsa.
Yok yün için demiyorum. Normal olarak Yusuf'e ne oluyor?
Ne oluyor? O ne lan? Oğlum su akıyor aşağıya.
Oğlum bu... Ben bir gerginim, buradan gidelim.
Yakında öleceğiz gibi duruyor.
Ben bir gerginim, hemen şuradan ev yapacak bir arazi bulalım, böyle açık arazi. Ben kapalı yerde yaşayamam çünkü bu kadar garip olay varken.
Yapma ya.
Bu arada canlar siz o kısmı görmediniz ama başlangıçta şöyle bir şey oldu. Yusuf Emir'i ben e, paketi kurdurtmaya çalışırken oyunda bana mesaj geldi.
Hayda.
Ciddi ciddi gene başladı arı kovanları. Şurası, şurası bak çok güzel, gel.
Şurası dediğin yer neresi? Bana hiçbir şey demiyorsun. Neresi? Orası diyorsun.
Gel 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 gel.
Orası neresi?
Arkandayım arkandayım bak. İsmimi görüyor musun?
Yo.
Nasıl görmüyorsun oğlum?
Lan bir yer söyle de ona göre gideyim abi. Arkandayım diyorsun. Neresi arkam?
Her yer ormandan, nasıl yöneteceğim ben seni? Hareket etme, hareket etme.
Lan bir şey söyle be adam.
Hareket etme, geliyorum. Altındayım bak, altta altta bak. Heh.
Aa tamam, Allah Allah ya.
Gel.
Hiçbir şey demiyorum oğlum, ayar oluyorum sen hiçbir şey demiyorsun, gel şuraya diyorsun lan, nereye geleyim?
Ulan her yer ağaç.
Yer konum.
Nasıl yönlendirmemi bekliyorsun?
Ya yer konum söyle de ki sallıyorum, de ki çiçeklerin o çiçeklere göre bak de. Kırmızı sarı çiçekler var, oraya, oraya gel de.
Onu nereden bulayım ben şimdi?
Ne ona önünde vardı az önce. En azından bir yer belirtiyorsun.
Bir şey.
Beni deli, deli etme ha.
O, o damage senden mi geldi, o damage sesi?
Benden geldi, benden geldi. Suya atlayalım mı aşağıya?
Bir gerildim. Bu ne lan?
Ne?
Bu bölge senin için değil dedi. Başarım geldi bana. Ne oluyor oğlum?
Bana öyle bir şey gelmedi. Demek ki sende sorun var. Seni istemiyorlar buraları. Senin gitmen lazım acil.
Hüseyin şu yukarı doğru gidelim bak, şuraya doğru. Gel gel. Gel şur bu tarafa doğru gidelim.
Aynen. Atla, atlayışa bak.
Ben acilen buradan çıkmak istiyorum. Ben gergin olmaya başladım. Ve gündüz ol, gece olmuyor mu bu oyunda?
Onu öğreneceğiz.
Ve niye her yer eski Minecraft beta dünyası gibi?
Belki beta sürümündeyiz.
Aşağıda bakır var lan.
Ha, ne oldu ki?
Oyunda bakır mı var oğlum?
Var ya oğlum.
Yok.
Nasıl yok?
Aa doğru var. Aa bak şurası çok güzel.
Oo.
Bak dümdüz arazi, dümdüz arazi.
Adam oyunda bakır mı var dedi ya. Yani şu andan itibaren bu oyunu oynamak istemiyorum ya.
Tam Herobrine'in çıkacağı yere benzemiyor mu? Hani oradan bir her bir.
Herobrine'e buradan selam olsun. İnşallah bu videomuzu bizi ağırlar evinde.
Oo Yusuf Emir.
Adaya geldik.
Bir şey diyeyim mi?
Aa!
Yusuf Emir sen oradaki şey batığı topla, ben de hemen buraya ev çakayım.
Ben de sana çıkıyorum.
Çok komik.
Kudurdun gibi geldi bana.
Sus ve işine devam et. Ben şu an çok mutluyum. Çok güzel yer bulduk.
La bu nasıl bir batıksa artık.
Hadi bakalım. Şu an herhangi bir şey yaşanmıyor bak etrafta, garip bir şey. Dediğim gibi.
İki, ikinci sandığımız yok.
Dediğim gibi.
İkinci sandığı yok buranın. Buranın ikinci sandığı yok.
Yusuf Emir herhangi bir şey yaşanmıyor deyip tepene bak.
Heh. Bir şey görmüyorum.
Onun bedrock var orada.
Benim şeyler az galiba. yirmi iki.
Geminin üstüne doğru bak. Lan.
Ne oldu oğlum havaya? Lan.
Yusuf Emir neredesin?
Oğlum.
Heh, tam bur buradasın.
Ne oluyor?
Tamam tamam.
Şey buldum. Treasure Trust şeyi buldum.
Boş ver boş ver.
Ne boş ver, orada elmas var dayı, ne boş ver ya. Sen kimsin ya?
La gece oluyor.
Ya yemişim gece yastığı yatağımız yok ki zaten uyuyamayacağız da. Ne oluyor oğlum?
Zaten amacımız uyumamak.
Bu ses ne?
Ne?
Ses duymuyor musun sen?
Hayır.
Nasıl hayır?
Ben şu an herhangi bir şey duymuyorum. İstiyorsan evin içine şey yapsana. Ee, çalışma masası ve fırın. Bari kömür elde edelim de gece uyuyabilelim.
Kömür var zaten bende.
Tamam o zaman güzel. Meşal. Etrafa ne oldu lan bir anda çank... Aa oyun iki çanka düşmüş benim. Hüseyin seninki de öyle oldu büyük ihtimalle. Keyfine göre çank düşürdü oyun.
Render distance mı? Hangisi ya? Render distance mı chunk?
Evet. Evet. Oyun keyfine göre çank düşürdü lan.
yirmi ikiye aldım.
Lükse bak adamdaki.
Al bir tane yatak yaptım, ben uyuyacağım bu yatakta.
Hiç olmazsa checkpoint çekelim ikimiz de oraya. Gece örümcek falan çıkarsa belki onlardan elde ederiz. Gene mi çank? Oyun gene çankımı düşürdü.
Oyun seni sevmiyor.
Oyun cidden bu arada keyfine göre çank düşürüyor ya. Oğlum kapı sesi bile garip ya. Tak tuk domuz. Vallahi etini yiyeceğim, başka çare yok. Şu an canlar ben çok gerginim. Onu peşi peşi söyleyeyim. Yani vurma oğlum dur.
Ne, ben vurmadım.
Bu arada bak taba basınca görüyor musun? Tepede sanki bir sunucudaymışız gibi gözüküyor bak. Benim ismim yok.
Evet.
O dikkatini çekti değil mi?
Yoksa bunların hepsi bir oyun mu?
Allah Allah, Minecraft oyun muyum? Yemin et.
Değil miymiş?
Sen bir fırından yapıyorum ben. Bütün etlerimizi pişirelim yani. Hayır köyde de başlayamadık, o daha problem. Ben etrafa bakıyorum. Klasik yaratıklar var şu an. Bu arada ben evin üstünde bir yol yapayım.
Oğlum kapı sesi çok korkunç. Örümcek var karşıda. Orada creeper var.
Ömcek.
Toplasan Hüseyin bari onları ya.
Korktun mu peki?
Hüseyin ilk başarımını aldı, tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Sende daha o başarım yok mesela.
Orada lav mı var? Yoksa birisi orayı mı yakmış?
Nerede?
Şu kabak şurada.
Bakalım hemen, hemen, hemen bakalım, hemen, hemen.
Bir bak bakayım. Hüseyin tepemde benim mavi blok var lan.
Yama falan yok bu arada da. Sen oğlum sen beş, senin çanklar elli yüz falan mı ya? Allah Allah. Benim görmüyorum.
on altı. on altı.
La benim yirmi iki, nasıl sen görüyorsun benim görmediğim şeyleri ya?
Kör olunca böyle oluyormuş. <laughs> Gel gel burası Hüseyin. Ben tek gitmeyeyim, ben korkarım.
İnşallah sana bir şey olur burada.
Tepemizde bazen bir blok falan spam. Bu arada elime bir meşale alayım ben. Ha, meşalem yok. Burası bak.
Lav varmış oğlum. Boşuna niye heyecan yaptırıyorsun ya?
Oğlum ama ne yapayım uzaktan.
Boşuna var ya, heyecan yaratıyorsun sen kendi kendine ya. Ne diyorsun?
O, o soldaki neydi?
Ne ne?
Ha, iskelet, tamam. Abi sese bak. Tamam. Şu an çok sakin olaylar oluyor ve ben bu durumdan memnunum. Çok şikayetçi değilim. Hüseyin Emir.
Tamam.
Ha.
Ha.
Ner- neredesin?
Bilmem, kayboldum galiba.
Ha iyi, arkamdaymış. Hadi bakalım eve dönelim. Bak sen de görüyor musun, bak evin tepesinde. Bak C'ye bas, mavi bir blok var.
Ben de yok.
Oğlum herkeste farklı şeyler mi gözüküyor acaba?
Bende hiçbir şey gözükmüyor. Tepeyi göremiyorum.
Ben yanayım. Yusuf Emir?
Ne?
Bu meşaleleri sen mi koydun?
Evet. Niye bu gereksiz bir heyecan yarattın? Oğlum bu meşale de beş yüz yıldır burada. Lan!
Ne oluyor lan?
Lan oğlum adam oyuna girdi. Oğlum şuraya bak.
Nerede?
Oğlum iskelet, bizim bu iskelet bir, bir anda ortaya çıktı.
Oğlum bir oyunumuza girdi.
Oğlum taba bas.
Canlar bakın. Yusuf Emir yok ama Nul var.
Oğlum ne oluyor? Aa!
Ben aşırı gerginim şu an.
Hayat şu an finito, öyle söyleyeyim sana.
Ben ben gerginim şu an ben. Oğlum.
Ne yapacağız?
Tabelayı sen mi koydun?
Ne? Hayır. Nerede?
Şurada.
Lan bu ne? Bir şey gülücük orası.
Bir ses duyuyor musun? Bak bir ses var, duydun mu onu?
Oğlum dur bir dur. Kırıyorum ben bunu.
Kır kır. Aa!
Lan!
Ne vurdu oğlum?
Ha, ok yedin. Oğlum Null yine oyuna girdi.
İsmi neydi onun öyle?
Neyin?
Aa, üzerine sıfır bir sıfır bir yazıyordu yaratığın.
Ona hiç dikkat etmedim. Oğlum iskeletler bize koşuyor bu arada. Ben o işi çözemedim. Lan oğlum bu iskelet bana zıplattı beni.
Oğlum bir şey diyeyim. Ne oluyor? Durduk yere damage yedim.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum bir sıkıntı var. Ben bu arada hiç memnun değilim şu an olaylardan.
Hocam işin rengi değişti.
İlk başta çok sakindi.
Oğlum gece, oğlum Null hala oyunda şu an bak. O benim canımı sıkıyor. Null, eğer gram erkeksen çık la karşıma.
Lan çok büyük konuşma vallahi içimizden geç.
Yazıyorum. Şuraya ta şuraya tabela koyuyorum. Null erkek sen buraya gelirsin.
Yaz bakayım oraya bir şeyler sen ya. Bu arada yakında sabah olacak.
Yazdım.
Kurtuluruz gene biraz da bu.
Yaz yazdım.
Yazdın mı? Güzel güzel. Selamımızı söylemiş. Bir şey diyeyim, bizim demir ekipman falan bulmamız şart. Bakayım yapabileceğiniz farklı böyle işe yarayan bir şey var mı? İşte yok, biliyor musun?
Yok evet.
Full Minecraft'ta...
Yürü.
O damage'ı sen yedin değil mi?
Evet.
Korktum. Şu örümcekleri öldürelim bu arada ya. Bana da bir yatak yapalım da bari. O şekilde zaman... O bebek zombi nereden spawn oldu ya?
Yaratıklar bir anda spawn oluyor. Yani o biraz garip, evet gerçekten.
Tamam güzel.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ses.
Bir şey diyeyim mi?
Elektronik bir ses geliyor.
Herkeste farklı bir şey oluyor.
Oğlum elektronik bir ses geliyor bana.
Bana gelmiyor. Cidden her oyuncuya farklı bir şey oluyor.
Bence ev- evden çok uzaklaşıyoruz. Gitme oraya kadar. Çok uzaklaşıyoruz.
Bu arada burada mağara var ha. Bu mağaraya da girebiliriz bir ara.
Ne zaman gireceğiz ki o mağaraya?
Nul hala oyun, Nul hala oyunda. Oha bu kadar zombi nereden geldi?
Bilmiyorum. Nereden bileyim.
Bir şey diyeceğim. Bunun üstüne sen bir şeyler yazmamış mıydın?
Lan bu ne? Oğlum buraya erkek sen gelirsin yazıyordu.
Ayvayı yedik. Ayvayı yedik.
Oğlum şaka mı? Allah'tan sabah oluyor. Dur bir şey, bir şey olmayacak.
Kaç ipim var?
Oğlum bu bloğu sen mi koydun?
Ne vurdu bana?
Lan!
Oğlum.
Oğlum gözümde tabela oldu burası. Ben bu bloğu sen mi koydun? Bloktan tabelaya dönüştü.
Oğlum bir şey değil mi? Bunu bunu bize dalga geçiyor.
Ama bu sefer yazı yok.
Evet evet. Şey, e, kaç ipin var?
üç.
Dört tane daha eksik biliyor musun?
Bunda niye bir yazı yok?
Üstüme, üzerime efekt geldi.
Lan oğlum tabela sende mi?
Evet evet bende galiba.
Ha, tamam okey.
Üstüme üzerimde efekt var. Why can't you just leave?
Ne efekt?
Neden sadece ayrılmıyorsun diye bir efekt geldi.
Sen bu bunu buraya mı sen mi koydun? Oğlum ne oluyor ya? Ne, öldür beni hadi öldür.
Doğru, game rule yok. Game rule olmayınca bir korktum bir an. Bütün eşyalar dağıldı ya böyle. yirmi saniye bu efektin etkisi geçecek bu arada.
Bende efekt mefek yok. Benim kılıç sende mi?
Yok. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Nerede oğlum? Ha buradayım.
Eee, hiçbir şey olmadı.
Ee, hiçbir şey olmadı.
O ne lan sincap osuruğu gibi.
Ben şu tabelaları kırıyorum.
İyi, iyi, bir şey diyeyim, ben daha korktuğum başıma gelmedi, güzel. Ee, kömür var mı sende?
Şeyde hepsi ocakta.
Hüseyin ben şimdi şeye gidiyorum. Ee, mağaraya. Hiç olmazsa biraz demir toplayayım.
Tamam.
Hani o şekilde biraz kendimizi toparlarız. Evin tepesinde bir şey. Bak şu an görüyor musun? Evin tepesinde bir şey.
Hayır.
Oğlum bende bir şey diyeyim, su bloğu var tepede.
Zaten sendeki sesler bana gelmiyor. Bendeki sesler sana gelmiyor. Biraz garip şu an oyun.
Garip değil, gergin. Ben cidden gerginim.
Garibi.
Ya biraz demir bulsam bu arada bize yeter. Yani çok çok öyle şeye ihtiyacımız yok.
Bul o zaman. E yap o zaman.
Hani nasıl der? Şakasın. Ha, tamam. Tamam, Dynamic Slice çalışıyor. Bu bakır ne bakırı?
Null'daki erkeklik puanını söylüyorum sıfır. Adamsa gel gelirdi bizle kapışırdı ama gelmiyor işte korkak.
Oğlum mağaradayım bak. Dar alandayım. Germe beni. Demir. Bu ne lan?
Ne oldu?
Oğlum çok garip. Demir saf demir olarak düşüyor. Bakır maden olarak düşüyor. Bir garip şu an. Bir de ben buradan eve geri dönmem lazım.
Ne?
Eve de geri döneceğim mağaradan ben. Kill çekemiyorum. T P çekemiyorum. O ses neydi lan? Bir de şey diyeceğim.
Oğlum lan oğlum evin orada bir bir şeyler kırdı gibi ses geldi ama yok şu an kimse.
Mağarada hiç yaratık yok şu an. Dur eve geliyorum bekle. Ya Cana yedi tane demir yeter ya. iki tane demir balta kime yetmiyor? Bir şey diyeyim, mağara aşırı sessiz.
Mağara aşırı sessiz ama burası da az önce ses çık vardı şu an yok. Burası düzeldi.
Mağara cidden problemli. Ben çıkıyorum bu mağaradan. Kaçıncı kattayım?
Hocam.
Ya suda muda spawn olsam bari. Direkt yüzerek eve koşarım. Ben kırdıkça daha da yukarı gidiyorum şu şey e, gidiyor. Ha buldum, toprağı buldum. Hadi hadi.
Tamam. Aa koyun. <laughs> Evi bulmak imkansız değil bu arada. Bildiğin tepede su bloğu var. Direkt evi gösteriyor.
Ben de yok öyle bir şey. Nasıl görüyorsun onu ya?
Tamam güzel, hemen eve gidelim. Canlar oyunun sesini kısamıyorum bu arada, yapacak bir şey yok. Öyle bir şey yapma, ölürsem var ya. İpleri versene bana.
Ne olacak? Ne, e, ne olacak?
Haydi bakalım. Sonunda bir yatak yap odun. Ha var bende.
Okey.
Oh be.
Burada nöbetimizi başarıyla tamamladık. Hem oğlum bu o baltayı sen mi attın şeye?
Ha evet ben ben.
Niye öyle sokağın ortasına atıyorsun? Denize atsana.
Gereksizdi. <clears throat> Gereksizdi.
Tamam.
Sen burada ikinciyi bulamadın mı dedin?
Ne ikinciyi?
İkinci sandığı.
Yok, bir tanesini bulabildim. İkinciyi bulamadım.
Oğlum bunu nasıl bulamadın lan?
Source! O anki hararetle bulamadım.
Oğlum dokuz demir on zümrüt buldum.
Açtım. Açtım. Açıktaydım. Bulamadım dostum. Tamam mı? Anladın mı beni?
İki tane demir balta yapıyorum.
Yap bakayım. O zaman ben bu taş beltımı atmaya gidiyorum.
Yalnız bir şey diyeyim bak, gündüzde çok bir problem olmuyor ha.
Gündüzleri çünkü korkak biri olduğu için kendisi. Ay. Gel lan.
Ama hala oyunumuzda. Çıkmıyor oyundan.
Korkak no. Yazalım.
Şu an öğlen.
Şeye bakıp durma.
Yapabileceğimiz bir şey var mı aklına gelen? Bence ben buraya bir tane gözetleme kulesi yapayım.
Bir, yani bilmem ki, bence yap. Tamam ya, hadi yap. Hadi yap bakalım. Hadi bakalım.
O öl hasar yediğin zaman gelen damage sesi çok gıcık ya.
Birazcık gıcık.
Sen bir tabela mı koydun, iki tabela mı koydun?
İki birinde ama yazıya baksan anlarsın zaten. Birinde gel lan yazıyor, birinde korkak nul yazıyor.
Bakalım. Tamam.
Onlardan biri değişirse o ben değilim.
Tamamdır. Önemli notumuzu aldık.
O zaman işin rengi değişir hocam.
Şu an yaşanacak veya yaşanması mümkün olan senaryoları düşünüyorum da.
Tamam.
Aşırı gergin olaylar. Dur merdiven yapmayı unuttum. O yukarı nasıl çıkacağız? Hatta şu su bloğuna çıkayım ya. Dur benim o gördüğüm su bloğuna çıkayım ben. Bakayım daha gidiyor. Etrafta bir şey var mı? Etrafta bu arada bir gariplik var söyleyeceğim. Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Tamam.
Su bloğuna yaklaştım. Ve geldim. Mesela şu an sen burada hiçbir şey görmüyor musun? Bak benim yanımda.
Hayır, hiç, hiçbir şey yok. Seni görüyorum ama orada hiçbir şey yok.
Abi bu nedir acaba? Aha. Hüseyin'in havada mı uçuyorum gözüküyorum sende?
Evet, havada uçuyorsun şu an. <laughs> Bir saçmalık mı var oğlum?
Oğlum fazla iyi. Kırarsam. Aa su bozulmuyor daha. Tamam.
Ya neyse, bunu yaparsam çok söversin, bana yapmayacağım.
Suyu düzelttim de.
Oradan ok atacaktım da sana.
Ee, şimdi benim buradan yukarı çıkma imkanım, daha doğrusu aşağı inme imkanım sıfır. Onun için şöyle bir şey yapacağım.
Harika.
Evin içinden çekil.
Niye?
Eşyalarımı almanı istemiyorum ondan.
Ana. Hayır yapma.
Hadi bakayım. Tamam.
Yazık, kafasız.
Hemen eşyalarımı hızlıca alayım.
Kafasız.
Nice.
Sen bir kafasızsın.
Ya ağlamadı işine bak be. Zaten gerginim burada ben. Ama harbi bir şey yaşanması durdu ha şu an. Bir o yönden. Şunun isimleri aynı mı acaba? Bir baksana onlara.
Aynen, az önce baktım.
Yapma ya.
Hı Bir gece ben uyuyorum. Sa- akşam kaldırırsın beni.
Tamam. Nul hala oyunda. Hala oyunun eleman ya.
Ne oldu böyle şu an saklanıyor. Herhalde vampir olduğu için kendisi biliyorsunuz. Sabahları dışarı çıkamaz.
Tamam. Şu an dünyanın en tepesindeyim. Chunklarımı arttıracağım otuz ikiye.
Onaylıyorum.
Bir şey değişmiyor. otuz ikiye de alsam, on altıya da alsam gördüğüm mesafe aynı.
Sen...
Sınırlı.
Aa bak şey görüyorum. En tepede şey var. Blok var.
Bende o yok.
Bende de bu sefer orada blok var.
Ne renk?
Şey ya ee, en alt katmandaki bloğun adı neydi?
Bedrock. Bu Enderman'lerin niye gözü yeşil? Ve yok oldu. Şu an Can'a biraz gözetmenlik yapacağım. Bakayım. Ben az önce yanma efekti mi aldım?
Bilmem.
Az önce ekranın altında alev mi çıktı Can'a, ben mi yanlış gördüm? İnek. Tamam, orada bir sıkıntı. Şu an bir şey değil mi? Çok sakin dünya.
Bu videoyu gece izliyorsanız eğer yorganın altına girmeyi unutmayın.
Ayvayı yediniz. Ayvayı yediniz artık.
Yorganın altına girin ve farklı bir videoyu izleyin.
Bu arada gece oluyor Hüseyin Emir.
Gece oluyor çünkü.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız kaptan? Hayır, hazır mıyız çocuklar da?
Hüseyin Emir şuna su kovası yapsana. Aşağı demir attım.
Su kovası peki nasıl yapacağım tam olarak?
İşte su toplayacağım.
Suyu mu var?
Gece oluyor. Cana ben buradayım.
Ee, ben e, şey yapmak yerine bu arada bucket yapmak yerine şey yaptım. O, e, yirmi yedi tane nugget yaptım, olur mu?
Yalt yersin. Hop.
Oğlum gördün mü?
Neyi?
Nasıl görmedin oğlum?
Sen niye geliyorsun lan?
E, su kovası istedin.
Mantıklı.
Mal.
Adam geliyor. Ben şu an gerginim bu arada. Etrafta herhangi bir şey. Kafamda bedrock var.
Nerede?
Al işte, görmüyor.
Ah.
Heh, kalsın.
Rica ederim. Öldüreyim mi seni? Salak.
<laughs> Ne? Ne? Sen ne olmuşsun lan?
Ya bilemem. Gerçek yüzün... Bu ne lan?
Gelme. Ya eşek.
Yazık kafana senin. Sensin eşek. Lan behind you ya. Lan yazı çıktı.
Ne?
Oğlum yazı geldi ekranıma. Behind you diye, arkanda diye. Ne oluyor?
Ben bir şey görmüyorum. Ben tepeye çıkıyorum. Ben tepeye çıkıyorum. Bekle.
Oğlum behind you yazısı geldi. Şaka mı?
Ben şu an ekrana bakıyorum. Aşağıda kapı açıksa dikkat et, zombi var. Şu an bir farklılık görmeye çalışıyorum. Herhangi bir farklılık görmüyorum.
Behind you yazısı hoş olmadı ama öyle söyleyeyim sana.
Şu an bir şey diyeyim mi? Çok gerginim ben.
O zaman gergin almak için zıplayıver.
Hayır dur, şimdi başlama, oynayamam.
Lan!
Ulan zaten gerginim.
Oğlum
Kendi kendine nişancılık testi yapıyor ya.
Oğlum nasıl tuttu lan?
Hayır böyle bu arada kameraya böyle bir ok gelişi gördüm ben böyle yavaş yavaş.
<laughs> Ben, ben de sıktım ya. Bekliyorum böyle, bekliyorum, bekliyorum dedim herhalde yok bana piu sesi geldi.
Oğlum ya.
Ya kardeş biz böyle oynarız.
Bu arada uyuyalım sabah olsun be.
Evet tamam.
Uyuyalım sabah olsun. Null iki defa katılmış oyuna bu arada.
Evet iki defa katılmış. E, acaba ama çıkmadı hiç oyundan.
Ve hala oyunda. Neyse canlar. Biz bu videoyu burada bitirelim. Gergindik. Güzeldi, ben beğendim. Umarım bir dahaki görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.